Ehli sünnet olmak istiyorsak kurtuluş nerede? Ehli sünnet vel cemaatte. Elhamdülillah cemaatiz ama ehli sünnet olmamız lazım. Ehli sünnet, ehli sünnetin şartları var. Namaz kılacağız. Cübbe, takke, sarık, sakal bunlar şart. Güzel ahlak, sabır bunların hepsi ehli sünnet dairesinde. Bir insan, bakın acayip bir kıssa var. Et tekrar ahsen velev kâne yüz seksen. Anlayan anladı. Tamam mı? Bir insan ehli sünnet üzere yaşamazsa ne olacak? Kıssamızın sonunda da içinde de herkes anlayacak. Yaklaşık altı yüz yedi yüz sene evvel olan bir kıssa. Şimdi Allah dostlarından bir tanesi sohbet anlatıyor. İyi dinleyin Allah'ın izniyle. Sohbet esnasında bakıyor cemaatin arasında yüzü peçeli biri var. Şimdi sohbet anlatıyor ama aklı orada. Kadınsa ne işi var? Değil mi? Erkekler arasında. Erkekse yüzü niye peçeli? Değil mi? Sohbet bitiyor. Diyor ki gel bakalım. Necisin, kimsin? Diyor ki ben diyor sayenizde diyor hidayete erdim diyor. Ben diyor size anlatacağım. Yüzünü bir açıyor. Yüzünde beş parmak tokat izi. Beş parmak işlemiş buraya. Yani şey, yani ameliyat yapsan geçmez. Beş parmak. Diyor ki ne oldu? Siz diyor benim hidayetime vesile oldunuz. Size her şeyi anlatacağım. Ben diyor nebbaştım. Nebbaş. Ne demek? Kefen soyucu. Ben diyor cenazelere katılırdım. Cenaze sahipleriyle beraber ağlardım. Herkes çekilince kabri açardım. Kefeni alır satardım. O zaman para edenmiş. Şimdiki gibi değil. O zaman para ediyor. Zaten şimdi adam kabri açacak da içinde beton var, lahit var, tahta var. Adam çıkartana kadar canı çıkar. Orada, o da ölür yani. Anladın mı? Şimdi lahit yapıyorlar yani. Çıkartıp Topkapı Sarayı'na vereceğiz. Az kaldı yani. Beton atıyorlar ya adamın üstüne. Zaten çıkamaz da çıkmaz, merak etmeyin yani. Tahta üstüne toprak, bu kadar. Diyor ki ben diyor kefen soyucuydum. Adam meşhur ama yani. Artık meslek olmuş o zamanlar meslek. Bir tane Evliyaullah kadın. Bak Allah dostu kadın, keramete bak. Oğluna diyor ki bak diyor şu falanca nebbaşa git. Ona de ki şu kadar da para veriyor. Şu parayı ver, ona de ki ben kısa bir süre sonra öleceğim. Keramet bu. Ona para ver, ona parayı ver, sakın ha sakın gelip benim kabrimi açmasın, benim kefenimi soymasın, ben ona namahremim. Tamam mı? Tamam. Oğlu gidiyor. Bak diyor böyle böyle. Benim annem diyor beni gönderdi. Al şu parayı. Sakın ha sakın ha diyor benim annemin kabrini açma. Tamam mı? Tamam diyor. Ama hırsız durur mu? Durmaz, kudurur.
Evliya Allah ölüyor. Hanım anne ölüyor. Kabre koyuyorlar. Bu nebbaş geliyor gece. Toprağı açıyor. Tahtaları çıkartıyor. Dört kat kefen. Birinci kefeni çıkartıyor. İkinci kefeni çıkartıyor. Üçüncü kefeni çıkartıyor. Kalıyor tek kat. Kefeni asılıyor. Kadın asılıyor. Bu asılıyor, kadın asılıyor. Bu asılıyor, kadın asılıyor. Ya bu diyor ki bu öldüyse e, gömdüler. Ölmediyse ne işi var burada? Diyor ben herhalde diyor evhamlandım diyor. Şimdi erkekler de bir şey sürdürmek istemiyor. Diyor ki herhalde işime bakayım yoksa işimden olacağım. Ya insanın kalbine bir korku girerse ne oluyor? O yaptığı işten vazgeçiyor. Diyor herhalde evham diyor. Tam asılıyorken bu Allah dostu kadın buna suratına bir tane tokat veriyor. Sağlam bir tokat. Kabrin içine yığılıp kalıyor. Bu Allah dostunu anlatıyor. Sohbette anlatıyor bunu. Diyor ki mevzu bundan bundan ibaret. Ben diyor hani feleğin sillesini yedim diyorlar ya. Onun gibi bir şey. Ben diyor silleyi yedim oturdum aşağı. Ama diyor ben tövbe ettim. O gün bugündür tövbeliyim. Ben diyor mecburen yüzümü kapatıyorum. Çünkü diyor benim bu yüzümü gören adamlar ne der? Sen benim anamın da kefenimi soydun. Sen benim karımın, oğlumun, babamın, dedemin her neyse öldürürler. O da diyor ki tamam diyor ben senin diyor bu ahvalini kimseye anlatmayacağım. Ama diyor bu diyor küçük bir olay değil diyor. Benim bunu diyor bir yerlere duyurmam lazım. Alıyor mektubu eline. Başlıyor yazmaya. Başka bir Allah dostuna yazıyor. Bak diyor falan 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 böyle bir olay oldu. Aynen harf harfine yazıyor, mektubu yolluyor, gönderiyor. Çünkü niye? Bu mevzu anlatılacak, kıyamete kadar anlatılacak, ibret olsun diye. Mektup gidiyor. Yazdığı zat mektubu okuyor, cevap yazıyor. Diyor ki sen ona diyor sordun mu bak incele bak. Allah dostunun düşüncesine bak, bizdeki kafaya bak. Diyor ki sen ona sordun mu diyor. O kadar kabre girmiş. Sonuçta Müslüman kabri. Ne tarafa doğru yatırılıyor? Kıbleye. Kıbleye doğru yatırılıyor. Diyor kabire girdiği zaman ölüleri diyor kıbleye doğru mu buluyor? Yoksa diyor tam tersine mi buluyor? Hadi bakalım. O adamı bul sor. Mektubu okuyor. Adamı buluyor. Diyor ki böyle böyle. Diyor ki girdiğim kabirlerin diyor ekseriyeti diyor suratı kıble değil sırtı kıbleye dönük. Sen istediğin kadar çevir. Melekler geliyor. Sırtını çeviriyor senin kıbleye. Niye? Ehli sünnet üzere yaşamayan kim varsa son nefesinde imanını kurtarması çok zor. Allah Celle Celaluhu meleklere emrediyor. Ben bu kulumun diyor suratını görmek istemiyorum. Çevirin bunun suratını terse. Kolay bir şey mi? Ya böyle şuradan düşünün ya. Namaza duruyorsun. Allah Celle Celaluhu meleklerini emretse seni ne yapar? Çevirir vallahi. Olduğu yerde topaç gibi dönersin. Namaza durduğunu düşün. Seni biri sürekli geri çeviriyor. Ne yapacaksın? Kolay bir şey mi? İnsan aklını yitirir. E kabirde dönüyorsun. Çeviriyorlar seni kıbleye.
Ehli sünnet üzere yaşamayan bir adam. Bu az önce anlattığımız geniş mevzu var ya, hepsinin toplamı bu. Hepsinin toplamı. Ehli sünnet üzere bir hayat. Sakal uzatacağız. Takke takacağız. Sarık saracağız. Cübbe giyeceğiz. Ahlakımızı düzelteceğiz. Sofraya besmeleyle başlayacağız. Elhamdülillah'la kalkacağız. Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşayacağız. Yoksa kabirde bizi böyle var ya adama rovaşata çektirirler. Ondan sonra ne olacak? O kabre var ya ateş basarlar, ateş. Yani kabirle alakalı birkaç sohbetimiz olmasa ya şimdi bir sabaha kadar kabir anlatmam lazım yani. Çok sıkıntılı mevzu. İnşallah bunları da anladık. Bu da Ruhul Beyan'da geçer. Şimdi Vahabiler soruyor. Ebu Haris, Ebu Hanzal'ın adamları var ya Vahabiler. Bunun kaynağı ne? Nereden buldunuz? Nereden uydurdunuz? Zaten bizim bir numaralı adamlarımız yani. Cübbeli Ahmet Hoca'nın, Kerem Önder Hoca'nın. Bizim adamlarımız sırf YouTube'da bize gavur, kafir, mürtet bizi topa tutuyorlar. Allah selamet versin yani.